Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Şu anki tipimle bakmayın lütfen. Kalk uyandım. Eşim sabah işe gitti. Ben de öyle yattım falan filan derken uyandım. Kendime kahvaltı hazırlayayım derken yemek yapmışım. Kahvaltı yapmadım şu anda. Yapmak da hiç istemiyorum. Canım hiçbir şey çekmiyor. Bir şeyler atıştıracağım yine hani bünyemin düşmemesi için. Bu arada şu tırnaklarımı görüyor musunuz? Şu köşelerini bilmiyorum ama bakın çok çirkin duruyor, gördünüz mü? Diğer elimde de aynı şekilde. Dün benim saçımın uçları şu gördüğünüz gibi açık bir renk. Yani aslında gri gibiydi. Sonra şu an sarı gibi oldu. Bilmiyorum, değişti. Neyse bir hafta önce yaptığımda eldiven kullanmışım. Eşim de gerek olmadığını söylemişti. Ne bilecek işte. Ben de dün tabii ki de eldivensiz yaptım. Ellerim de geçti ama tırnaklarım araları ve bu şu kötü, kötü oldu yani. Ne kadar yıkasam da bu kadar oluyor. Pis değil yani elim, yanlış anlamayın. Bugün 20 Mart 2020. Yani bugün benim eşimin doğum günü. Ve hiçbir şekilde ne dün olsun, dün gece hani 12.12 oldu, 12.12. 00 olduğunda bile yani kutlamadım. Sabah hatta sabah ben her sabah kalkıp bir kahvaltı bir şey hazırlayıp öyle gönderiyorum onu. Fakat öğle yemeğini de hazırlamış olduğum için de bu sabah kalkmadım. Uykum vardı ama tabii yarı uyanık yarı uyuyor gibiydim. Sonra yolcu ettim onu, kapımı kilitleyip tekrar uyumuşum. Bayağı uyumuşum. Saat kaçtı? 11.30'tu kalktım. Sonra kalkar kalkmaz hemen bir çorba yaptım, bir pilav yaptım. Pilavın yanına da nugget yapacağım ama nugget hani eşim gelmesi saatine yakın yapacağım onu. Ve pasta yapacağım. O zaman kutlayacağım. Şu anda da hani Instagram'da ekstra bir şey kutlayıp paylaşmayacağım. Pasta yapmayı düşünüyorum. Pasta nasıl pasta? Aslında pasta da değil. Yani kek yapacağım önce. Çünkü bir pasta kekim yok. Normal bir kek yapacağım. Sonra onu bakalım nasıl <laughs> pastaya çevireceğim. Bilmiyorum, ananasım var. Aslında pasta içi ananasım var. Belki ananas koyarım, belki kahveli yaparım. Belki ikisini de yaparım. Bilmiyorum. Haberi yok tabii. Doğum günü hediyesi aldım ama küçücük bir şey. Telefon kılıfıydı. Aslında aklımda bambaşka bir şey vardı. Fakat alamadım. Param yok. <laughs> Almadı. Alamadım. Almadım değil işte, alamadım. O biraz pahalıydı. İlerleyen zamanda Kendini alır herhalde, <laughs> bilmiyorum. Çok istediği bir kasa vardı, böyle renkli kasa, bilgisayar kasası. Artık yapacak bir şey yok canım. Yani bu kadar. Öyle. Neyse ben bir şeyler atıştırayım. Atıştırırken de telefonumu şarja takmam lazım. Şarj olması lazım. Sonra yine beraber döneriz. Yapacaktım fakat sütüm yok. O yüzden ben de hemen gideyim dedim. 2 paket süt alıp geri geleyim. Belki yumurta da alırım. Yalnız havanın güzelliği. Herkese tekrardan merhaba. En son sizi bıraktığım yer süt almaya giderken. Evet, A101'e gittim. Süt aldım. Hemencecik de geldim. Bir süt aldım. İki süt aldım. Bir de ekmek aldım. Ekmeği akşam yemeyeceğiz de sabah eşimi tekrardan göndermek istemediğim için ekmeği de şimdi almış olduk. 2 dakika sonra çamaşır makinem bitiyor. Bir posta astım. Diğer postayı da bittikten sonra hemen asacağım. Ama o bitene kadar 2 dakika 2 dakikadır. Hemen biz bitti. Bitti. <laughs> Çamaşırlarımı da astım, geldim. Şimdi arkadaşlar bunlar hani öyle bir ölçek verecek bir şey değil. Normal kek. Kendi kafama göre yapıyorum ama bu sefer ölçeklerini birazcık daha az koyacağım. Çok olmasını istemiyorum. Çünkü Şimdi şu anda kırdığım bebe bisküvisi var arkadaşlar. Bir saniye, onu dökeceğim. Döküyorum. Biraz patladı. O yüzden dikkatli dökmem gerekiyor. Evet. Normalde ben bunu rondoya, o rondo diyorlar, evet. O rondo değil şey. İşte öyle bir şeydi. <laughs> Şu an adı aklıma gelmedi. Ondan getiriyorum. Daha hani pratik oluyor. Fakat onu bugün kullandığım için makinede çalışıyor. Bir daha makineyi durdurup onu almak istemedim. Zaten bebe bisküvisi hani hemen kırılan bir şey. Üstüne hemen gösteriyorum size. Şuraya indiriyorum. Tarçın. Biraz tarçın koyacağım. Bir saniye. Aklımda <laughs> olan bir şey. Allah'ım nasıl bir şey çıkacak inanın bilmiyorum. Ama o şekilde kek güzel oluyor. Bebe bisküvili falan filan. Tatlı güzel oluyor. Farklı havuçlu kekmiş gibi oluyor. Ama havuçlu kek değil. Şimdi bakayım. Evet. Şurada boncuk çikolatalar var. Damla çikolataları ama bunlar bitter sanırım. Hepsini döktüm. Az dökmeme gerek yok çünkü yarısı vardı zaten. Ve aynen çok bunu dökünce Çikolata sosu dökebilirim. Kakao eklememe şu an gerek yok çünkü çikolatam da var. Çok az böyle göz kararı koyuyorum hepsinden. Böyle buram buram çikolata. Bunun hepsini koysam mı? Az bir şey kaldı. Zaten azdı. Bir bakayım. Döktüm. Az bir şeydi çünkü. Bu da. Hemen bunu da şuradaki çöpümüze sıkıştıralım. Şunlar boşta kaldı. Çok az da Allah'ım. Granül kahve ekliyorum. Çok az. Göz kararı. Çünkü granül kahveyi bunun altında bu kadar var. İçeride bir tane daha var. Allah'tan almışım. Ve sıra sütte. Sütü de bir göz kararı. Öncelikle şöyle bir ekleyeyim. Yeter. Sizi döndüreyim. Az. Bunu şu an yapmayacağım tabii ki de. Çikolatalar erisin. Çok az daha süt koyayım çünkü çikolataları da eriyecek ya. Böyle çok katı olsun istemiyorum. Okey. Bunu da bu köşeye bırakacağım. Kekim piştiği zaman aslında şöyle bir fikrim var. Yapabilirsem kekimi çıkartmaya çalışacağım borcamdan. Şu an benim kek kalıbım yok. Zaten çok kullanmıyorum. Genellikle borcam kullanıyorum. Eğer çıkarsa istediğim gibi çıkarsa zaten keseceğim onu ortadan. Eğer öyle olursa bunları tek tek bir ortasına bir üstüne kekine dökeceğim. Bir de hatta şöyle yapayım ben ya. Böyle şöyle şu kahveyi ayrı dökecektim sütle birlikte ama hiç gerek yok. Bu kahveden koyuyorum. Kahvem bitti zaten, az vardı. Her şeyden de Allah'tan az vardı. Hepsini tam koymuş oldum. Aynen. Kekim dediğim gibi çıkartabilirsem arasına da ay koysam mı acaba nasıl olur? Koymayayım bence ya. Yok, onu normal yiyelim. Ananas var. Normalde pasta içi ananasımız var bizim. Onu normal yiyelim biz ya.
Aynen. Şimdi düşünsene bu kadar yok kahve koydum, çikolata. Aslında çikolatalı böyle pastalar da var. Almıştım. Aslında güzel de oluyor ama ay ne kadar ben ikizler burcu olduğum için çok ikilemde kalırım bu arada. Bu tamamdır bence ya. Aynen. Yeter buna. Üstüne aslında düşüncem krem şanti yapmakta fakat yapmayacağım sanırım. Şu an çünkü onu yapmak istemiyorum. Şu an sadece kek yapmak istiyorum. Kekin üstüne bunları dökmek istiyorum. Ve mumum da yok zaten. Köşesine koyacağım. Olsun. Yani geçen sene biz sevgiliydik doğum gününde. Hatta aynen nişanlı bile değildik. Aynen sevgiliydik. Yine çalışıyordu. Sabah vardiyasındaydı. Ben İstanbul'dan pasta yaptırdım. İstanbul'dan pasta yaptırmıştım. Fenerbahçeli güzel. Bak o meyveliydi. Bu kakaolu olsun. Doğru. Bu çikolatalı falan fistan olsun. Yaptırıp ta Nizamiye'ye göndertmiştim. Hediye almış mıydım? Evet, hediye de sanırım göndermiştim ama hediye inanın ne olduğunu bilmiyorum. Neyse, en büyük hediye pasta. Pasta gitmişti. Nizamiye'de hep birlikte yemişlerdi. Doğru ya, o meyveliydi. Bu da çikolatalı olsun. Bu sefer de hiçbir şey yapmadım. Bu makinem de bitti. <laughs> Bu sefer hiçbir şey yapmadım. Ne kutladım, ne hikayemde paylaştım. Akşam gelince zaten kutlayacağım için uğraşıyorum yani yapacağım için. O zaman fotoğrafımızı çeker hikayemde de paylaşırım diye düşünüyorum. Yani bir nevi de küçük de olsa bir küçük de hediyesini almış oldum. Evden çıkamıyoruz. Bak ben kaç günün üzerine bugün A101'e gittim. O da şurada 2 adımlık yol. Ama inanılmaz sıcaktı hava. Eve geldim, doğalgazı kapattım. Camlarımı açmıştım ama tekrardan açtım. Evi havalandırmak şart. Ben bunu bu şekilde bırakayım. Daha fazla <laughs> karıştırmayayım. Sütüm de zaten yarısına geldi. Olsun, 2 tane süt almıştım sonuçta. Kekim 150 de yavaş yavaş pişerken ben de orada 2-3 bulaşığım var. Onları yıkayıp gideyim, oturayım. Şöyle aslında ben bunu ters çevirip çıkabilir. Altını kesip içini yani dökebilirim fakat hiç uğraşmak istemiyorum. Sadece şöyle yapacağım şimdi.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> bunu bu şekilde bırakacağım. Bu kendi suyunu, sütünü, kakaosunu, kahvesini neyse biraz tadına baktım. Nescafe de geliyordu. Hani acaba gelmez mi bu kadar çikolataya diye düşünürken gayet kıvamı çok güzeldi. Gayet güzeldi. Yani şimdi bu suyunu çekecek. Ben de hatta şu şekilde keseyim. Bunu keseyim. Kesmelerini hazırlayayım ki. Okey. Zaten çok büyük bir şey yapmadım. Çok büyük kesmeyeceğim. Evet. Tamamdır bence. 1, 2, 3, 4. Tamam. Tam 9 tane oldu. Evimin işleri zaten yapmıştım. Bitti. Balkonuma 2 posta yıkadım, astım. 3. posta da yıkanıyor. O da bitecek. Onu da asacağım. Mutfağımda iş yok. Şu an keyiflice saat 7'ye kadar, hatta 6.45'e kadar diyeyim, oturacağım. 6.45'te kalkıp nuggetlarımı halledeceğim. Nuggetlarımı yaptıktan sonra zaten hiçbir şeyim kalmıyor. Orada da eşim gelecek. Böyle bu pastayı koyarım. Pasta. Pasta diyorum, kek. Keki koyayım diyorum. Şimdi mumlarım olmadığı için kenarlarına da mum koyayım diyorum. Normal yuvarlak mumlarım var. Dikme mumlarım yok maalesef. Böyle küçük bir sürpriz yapayım diyorum ona. Bakalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben aslında Esra Erol başlamış tabii. Benim işlerim vardı gördüğünüz gibi. Saçlarımı falan yaptım. Neyse. Ben o tavuk nuggetlarımı kızarttım. Hatta şöyle 2 taneydi. İkisini de pilavın üstüne şu keserek attım. Kekim. Kek ama bana göre pasta olan üstüne de kocaman bir Y yaptım. Yankın. Aslında şey yaptım. Şey dedim. Çok az Hindistan cevizim vardı. Acaba dedim hani ay <laughs> <laughs> Kalp U yani I love you, I love you diyemedim. I love you. Evet, mi yazsak, yazsam dedim. Baktım yetmeyecek, en iyisi dedim. Düz hesap sen Y yap. Yankının Y'si olarak aradan çıkar dedim kendime. Saat şu anda 5'i 20 geç. Hadi 5.30 diyelim. Şimdi Esra bitene kadar onu oturup izleyeceğim. Ondan sonra da Esra bittikten sonra da artık 7'de falan çıkıyor eşim. Genellikle arıyor beni çıkıyorum diye. O çıktığı zaman da sürpriz yapacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi yani bir 5 dakika içerisinde gelir. Şu şekilde. Şuradaki <laughs> 3 önde 4 tane mumu yaktım. Üstündeki peçeteyi daha almadım. Ve kocişkomu bekliyorum.
Wow.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Aşkım hiç dilek tut. Otur.
Dilek tutuyor.
Evet.
Bismillah. <laughs>
<laughs> Harika pasta yaptım da sana.
Üflüyorum.
Üfle.
Beraber üflüyorum.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
<laughs>
<laughs>
Aşkım dünden beri sabahtan beri kutlamadım. Böyle bir şey yapacaktım o yüzden.
İyi.
Ay.
Acıktım.
O acıktım. <laughs> Az onlar da hazır, hiç merak etme. Tamam.
Dışarı çıkmışsın sen. Gördüm terliğinden.
Ha evet, süt aldım. <laughs>
Maske aldım ben de sana.
Aa, teşekkür ederim. <laughs> Arkadaşlar neyse bizden bu kadar olsun.
Günah bak.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>